Hafızamız bizi yanıltıyor mu? Amerika Birleşik Devletleri'nde 1992 yılında Masumiyet Projesi isimli bir çalışma hayata geçirildi. Bu projede mahkemelerde hatalı görgü tanıklığı sebebiyle mahkumiyet almış kişilerin aklanması hedefleniyordu. İlerleyen teknolojiyle beraber yapılmaya başlanan DNA testleri birçok görgü tanığının aslında hatalı tanıklık yaptığını ortaya çıkardı. Raporlara göre hatalı görgü tanıklığından kaynaklanan mahkumiyetler tersine çevrildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde 311 kişi hüküm giydikten sonra DNA testleriyle beraat aldı. Bunlardan 18'i DNA testleri masumiyetlerini ispatlamadan önce idama mahkum olmuşlardı. Hafızamız bizi sandığımızdan çok daha fazla yanıltıyor. Dünyayı algılamamız şaşırtıcı bir oranda beynin ustaca yaptığı varsayımlara dayanıyor. İngiltere'de Warwick Üniversitesi'nden Kimberly Wade, hafızamızın bu kadar şekillendirilebilir olmasını şu şekilde açıklıyor. Bizim algı sistemlerimiz çevremizdeki, etrafımızdaki her şeyi tamamen fark edebilecek düzeyde değildir. Duyularımız aracılığıyla bilgiyi alırız ama arada boşluklar vardır. Bu yüzden bir olay hatırlarken hafızamızın yaptığı bu boşlukları dünya hakkında bildiklerimizle doldurmasıdır. Yaşadığımız bir olayı kafamızda yeniden canlandırdığımızda beynimiz hatırlayamadığı detayları daha sonra öğrenilen bilgilerle doldurur. Bu bilinç dışı bir işlemdir ve bu işleme yeniden inşa edilen anı adı verilir. Günlük hafızamızın birçok kısmı hatalı olarak tekrar yapılandırılır. Çünkü dünya hakkında öğrendiklerimiz sürekli değişir. Burada hafızamızın mükemmel bir özelliği ortaya çıkar. Bisiklet kullanırken beynimizin bir bölgesinden gelen bisiklet sürme bilgilerini kullanırız. Diğer bölgesinden gideceğimiz yolu ve sokak haritasını alırız. Güvenli sürüş bilgileri ise başka bir bölgede depolanmıştır. Yakınımızdan bir araba geçerkenki tedirginliğimiz ise tamamen farklı dördüncü bir bölgeden gelir. Hepsi birleşir ve güvenli, başarılı bir sürüşle varacağımız noktaya ulaşırız. Hayatımızın her anı bu sistemin mükemmel bir şekilde işlemesine bağlıdır. Beynimiz Allah'ın bir mucizesi olarak her an, her saniye hafızamızı büyük bir başarıyla yeniden inşa eder. Müminler hafızalarının Allah'ın lütfuyla korunduğunun bilincindedir ve unuttuklarından dolayı kendilerini sorumlu tutmaması için Rabbimiz olan Allah'a dua ederler.
Allah hiç kimseye güç yetireceğinden başkasını yüklemez. Kişinin nefsinin kazandığı lehine, kazandırdıkları aleyhinedir. Rabbimiz, unuttuklarımızdan veya yanıldıklarımızdan dolayı bizi sorumlu tutma. Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Rabbimiz, kendisine güç yetiremeyeceğimiz şeyi bize taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bizi esirge. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et.